Tesisle başlayalım istiyorum ama genel hatlarıyla başlayalım istiyorum.
Tamam.
Yani ne hayal edildi Carrera oluşturul-, oluşturulurken ve nasıl bir salon karşımıza çıktı?
Şöyle Ayşegül Hanım, şimdi biz iki bin on altı yılında açıldık. Tam altı sene oldu. altı senemizi bitirdik. Ee, açılmadan önce işte kurucumuz, e, yönetim kurulu başkanımız Melih Bey'le oturup konuşurken o bana hayallerini anlattı. Ben böyle böyle bir tesis istiyorum. Aslında bir spor tesisi istemiyordu. Bir yaşam merkezi istiyordu. Kendisi de bir baba. Ee, ben de öyle. Göktuğ hocam da öyle. Ee, bizim istediğimiz şey şuydu. Ya biz hafta sonu çocuklarımızı alalım. Gidelim bir A V M ya da başka bir yerde bir aktivite yerine çocukların da sporla, antrenmanla büyüyebileceği, aynı zamanda işte annesinin babasının da orada antrenmanını yapabileceği, aynı anda yemeğini yiyebileceği, bütün gününü geçirebileceği bir yaşam alanı yaratmak istedik. Ve bunun için çalıştık. Bunu da yaptığımızı düşünüyoruz. Yani e, yaklaşık e, beş bin metrekarelik bir alanımız var. Bunun içerisinde işte bin metrekaresi açık alan. Açık alanda çocuklara özel işte basket sahası, futbol sahası, pedal tenis ki İzmir'de tek, Türkiye'de iki tane var. Pedal tenis sahamız, basketbol sahamız yetişkinler için, açılır kapanır yüzme havuzumuz, e, fitness alanımız, spamız, e, çocuk bakım ünitemiz, spor mağazamız, Starbucks'ımız, içeride birçok e, e, aslında bir yaşam alanımız var baktığınız zaman. Biz de bunu yaşatmaya çalışıyoruz, istiyoruz gelen kişilere de. Yani burada sadece işte dediniz ya, başlayıp devamını getirememek.
Evet.
Yani çünkü bir spor salonuna giderseniz bunun olma olasılığı çok yüksek. Yani buradaki yüzdeler zaten yüzde onlarda, e, yurt dışında çok, yani Amerika'da en iyi oranlar orada yüzde otuzlarda insanların devam oranı. Türkiye'de maalesef bunun çok çok daha düşüğünde, yüzde onların altında. Biz ama bunu şöyle, yani bir spor salonundan farklı bir şey yaratarak bunu istedik. Nedir? Gelin antrenmanınızı yapın, zamanınızı geçirin, gerekiyorsa işinizi yapın oradan, açın bilgisayarınızı çalışın, kahvenizi için, yemeğinizi yiyin, gününüzü geçirin işte, gerekiyor masajınıza girin, spanıza girin, sonrasında da evinize gidin. Ya da e, orada geçirebileceğiniz e, zamanı çeşitlendirin farklı aktivitelerle.
Hı.
Bu önemli bir şey. Çünkü tek bir aktivite üzerinden gitmiyorsunuz. Hangisini yapmak istiyorsanız, hepimiz stresli günler geçiriyoruz. E, iş hayatı stresli, stresli, ekonomi stresli, her şey stresli baktığınız zaman.
Doğru. Şehir trafiği de keza aynı şekilde.
Her şey öyle, her şey öyle. O yüzden hani oraya geldiğinizde ya, e, birçok aktiviteden yararlanabileceğiniz ve bireysel veya aile olmanızda kendi hepini hep beraber bir şeyler yapabileceğiniz, kendinizde bir şey bulabileceğiniz bir alan yaratmaya çalıştık. Öyle olduğunu da düşünüyoruz. Ama bunu devamlı da geliştiriyoruz. Yeni projelerimizde de devamlı geliştiriyoruz. Yani altı senedir olduğu gibi durmuyor tabii ki. Daha iyi nasıl yaparız? Daha iyi nasıl olur? Farklı ne katabiliriz içeriye gibi yeni projelerimiz de var açıkçası.
Hı hı.
Onlardan da bahsederiz.
İçerisini biraz daha detaylandıralım ama e, hocam sizinle de şöyle konuşalım.
Evet.
Şimdi hazır yeri de gelmişken siz dediniz ya az önce, gerçi biz yayın öncesi de konuştuk.
Bu bir hevesle başlayıp yarım kalan spor maceraları.
Evet. Ya.
Ee, neden böyle oluyor insan?
Aslında hevesle doğru orantılı değil diye düşünüyorum. Stresle doğru orantılı diye düşünüyorum.
Hı.
Kişilerin artık günümüzdeki kişilerin hep bir iş yaptığı konusunda veya, veya bir iş yapmadığı konusunda e, net olalım. Ben mesela bunun e, bu işimin yanı sıra başka işler de yapmak durumunda kalıyorum. Strese maruz kalıyorum. Devam ettiğim yerde bir spor salonunda eğer ki kendimi iyi hissetmiyorsam ve sadece ağırlık varsa oranın ambiyansı da benim için çok önemlidir.
Hı.
Mesela Mistral Carrera üyelerinde devam oran, oranı e, İzmir'in diğer spor salonlarına e, nazaran biraz daha yüksek olabilir. Çünkü direkt yaşam merkezi olarak olduğu için sosyalleşme olanağı da sağlıyor size.
Hı.
Ama sadece bir spor denildiği zaman işin içine stres biraz daha girdiğinde o stres daha baskın kalıyor ve diyor ki ben çok yoruluyorum diyor sporda. E, Çok yorulduğum için diyor devam etmeyeyim, tekrar devam ederim. Hep böyle bir algı oluyor kafada. O yüzden de bırakıyor. Ama bizim orada işte dinlenebiliyor, relax yataklarında yatabiliyor, atıyorum işte kahvesini alabiliyor, yukarıya çıkabiliyor, havuzuna girebiliyor. <clears throat> İstediği kadar zaman geçirebildiği için bizim orada biraz daha e, devam oranı yüksek diye düşünüyorum. Bunu da gör- görüyorum zaten üyelerden.
Hı hı.
Kesinlikle.
Ama sıradan, yani sıradan bir spor salonuna girdiği zaman kişi e, sadece fitness alanına giriyor. İşte aletleri indiriyor, kaldırıyor falan yapıyor, bakıyor. Eve gidiyor, deli gibi yoruluyor. E, beslenme ona göre olmuyor. Ona göre iş düzeninden kaynaklı olabiliyor. Çünkü Türkiye şartlarındaki çalışma oranını biliyoruz zaten az çok.
Evet, evet.
E, iş düzeniyle de doğru orantılı yetişemiyor birey. O yüzden e, bu konuyla alakalı biraz daha geliştirebiliriz diye düşünüyorum ülke olarak kendimizi.
Hı hı.
Umuyorum ki e, yetkililer de bunu görüyordur.
Şimdi yaşam alanı dediğiniz şu açıdan da önemli. E, tabii bu koşuşturmanın arasında şimdi o kişi vakit ayırıyor ama e, vakti sınırlı.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi belki tek işte yapmıyor.
O yüzden kaliteli geçirmek istiyor.
E, şimdi eğer sade bir spor salonuna gidiyorsanız ailenizden ve çocuklarınızdan da e, feragat edip, evet kendinize
Doğru.
Tabii.
zaman ayırmak önemli ama bu kısa vaktinizi en değerli ve en komplike şekilde nasıl geçirebilirsiniz? Artık şehirlerin vazgeçilmezi oldu. O alanda anladığım kadarıyla çok önemli bir e, pencere açıyor. Özellikle yoğun tempo içerisinde
Kesinlikle.
Kesinlikle.
koşuşturan kişilere. Şimdi yayın öncesi söylemiştim ya, en iyi spor salonu eve yakın olan mı, işe yakın olan mı? Siz ne düşünüyorsunuz?
Bana göre en uzak olan. Çünkü eğer ki en uzak olana gidebiliyorsan o devam ediyor.
Ya.
Ama senin yakınında ve yanındaysa hemen ulaşabilir olduğun yer kesinlikle çok cazip gelmiyor.
Aa, çok enteresan. Siz ne düşünüyorsunuz?
İlginç bakış açısı.
Evet. Siz işe demiştiniz sanki yayından önce.
<laughs> Güzel. Ben işe daha e, çünkü ya şu, benim gözlemlemem gözlemlemem birçok kişinin işte sitelerde oturan altında spor salonu var ya da işte evlerinde ekipman alıyorlar. Genelde o ekipmanlar işte balkonlarda daha sonrasında sergilenirler ya da e, sitesinin altındaki spor salonuna gitmez. Çünkü farklı bir yaşama, yani farklı bir aktivite isterler. İnsanlar zaten işte işten eve bir şekilde bir e, tek düze bir hayatı var. Herkes işten eve, işten eve gidiyor. Eve girdikten sonra çıkması ya da işte eve yaklaştıktan sonra bir şeylerden uzakla, yani tekrar başka bir aktiviteye E, kanalize olması bazen zor olabiliyor. E, biraz daha sanki işe yakın, hani işten çıkayım hemen gideyim, e, trafikten biraz kurtulayım. E, eve girmeden çık, bence spor salonuna gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama tabii bu biraz da kişinin disipliniyle de alakalı.
Doğru.
Yani e, işinizin e, aynı binada olur ama gitmezsiniz. Aslında evet, bizim için bir bakış açısı ama genel hatlarıyla şöyle, ilk önce kişinin istemesi lazım. Bunu da bunu sağlaması lazım ama buradaki en büyük sıkıntı şu benim, yani gözlemlediğim yaklaşık yirmi iki sene oldu bu sektördeyim. Ee, kişiler adım atmaya korkuyor. Çünkü etrafınızda, yani herkesin etrafında, etrafında işte bir spor merkezine, bir yaşam merkezine giden kaç kişi vardır sorsunlar. Çok da azdır. İzmir'de bu yüzde birin altında nüfusun maalesef.
Hı hı.
Ee, Avrupa'da yüzde on beşlerde, e, Amerika'da yüzde on yedilerde ama bizde yüzde birin, İzmir'de yüzde birin altında bir spor merkezinde bir spor yapan, aktivite yapan kişilerin sayısı maalesef nüfusun yüzde birin altında. E, buna baktığınız zaman insan adım atmaya korkuyor çünkü ne yapacağını bilmiyor. Yani giriyorsunuz, evet bir spor merkezi, makineler var, insanlar antrenman yapıyor. Her yerde hani bir, evet grup dersleri, onlar bunlar, her şey var ama insan nasıl yönlendirileceğini, nasıl yönlendirmemiz gerektiğini doğru bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey de o aslında. İşte o korkularını, o e, çekincelerini almaya çalışıyoruz. Geldiği zaman beslenme danışmanı randevusu alınır. Beslenme danışmanı hemen işte fitness eğitmenine yönlendirir, o programını yapar. İçeride elli iki ellinin üzerinde personelimiz var. E, her konuda destek olabilecek, onların sorularını yanıtlayabilecek, e, branşlarında gerçekten bilgi sahibi arkadaşlarımız var ki onların bu korkusunu alıp bir an önce o ortama ayak uydurmanı sağlamak. Biraz önce de söylediğim gibi sadece işte bir spor salonu olarak bakmamak lazım. Her türlü aktiviteyi kullanmasını sağlayıp çeşitlendirerek kendisine en uygun aktiviteyi bulmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız.
Hı hı.
Çok önemli yani.
Şimdi sizin bahsettiğiniz e, işte evde spor malzemeleri salonda yapmak, evde bir şeyler üretmek ya da balkonda sergilemek.
Balkonda. <laughs> Balkonda.
E, ama bunun tabii profesyonel birilerinin eşi, eşliğinde yapılması da e, önemli.
Balkonda onlar. Kesinlikle.
E, biz sağlığımız için diyoruz öncelikle. Hatta ben size yayından önce Dünya Sağlık Örgütü'nün bazı verileri önüme, elime geçti.
Evet.
Şaşırdım dedim. Gerçi iki bin sekiz yılındaki verilerden bahsediyor. on beş yaş ve üzeri nüfusun yüzde elli altı nokta dördü hiçbir fiziksel aktivite yapmamaktadır diyor.
Daha kötüdür.
Ee, yani yarısı ülkenin oturuyor.
Pandemiyle, pandemideki iki seneye
Şu an daha da yüksektir eminim ki.
Ki bu iki bin sekiz tabii, çok önce.
katarsanız o rakam çok daha, tabii mesela pandemiyle katarsanız e, çok daha geriye gitmiştir o rakamlar. İki sene önce kimse aktivite yapmadı. Evet işte herkes evinde bir şekilde bir ilk hafta, ilk bir ay, iki ay bir dakika ben bir hareket edeyim, bir şeyler yapılmaya çalıştı ama o kadar. Ondan sonrasında normal hayata geri döndü insanlar.
Evet, orada kaldı. Ve şöyle diyor yine o araştırmada, e, spor yapanların genel nüfusa oranla mesela Avustralya'da yüzde altmış dört nokta yedi, bu iki
Hı hı.